Çorap de.
Dudak.
Havuç de.
Ayuç. Ayuç.
Saç de.
Saç.
El de.
El.
Perde de. Perde.
Perde.
Pencere.
Mene.
Pencere.
Mene.
Yatak.
Yatak.
Yastık.
Yatak.
Bak.
Bak.
Elma.
Elma.
Makas.
Mayak.
Bez.
Bez.
Islak mendil.
Yemek.
<laughs> Ört de.
İt.
<laughs> Süt de.
Süt.
İçeceğim de. Gel. İçeceğim de. İçeceğim de.
İçeceğim.
Su de. Su de, su de bir kere de. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Yok.
Ne oldu? Gidiyor mu?